Ve necm beşyescudan ve necmü ve şecerü yescudan. Burada necim aslında yıldız anlamına gelir. Buradaki nedir? Bitkiler. Şecer de ağaçtır. Yescudan bunlar secde ediyorlar. Böyle buyuruyor. Demek ki her bitki, her ağaç buna secde ediyorlar. Nasıl secde ediyor bunlar? Rüzgar gelir, fırtına gelir, bunları bütürür, büker, yatırır. Yatırır bunlar, secde muhtemelen. Şu anlama geliyor. Allah emrine bunlar boyun eğerler. Bütün bitkiler, ağaçlar. Demek ki bakınız, bitki bile ki o çayır çimeni bitkiler ne varsa hepsini bunlar ne yapıyorlar? Secdeye kapanıyor muhtemelen böyle. Kapanıyorlar böylece. Bir alim varmış, hem maneviyatta hem mana alim iki tarafta, yani hem evlullah hem ilim sahibiymiş. Bunun talebeleri varmış kendisinin. Bir gün topluyor bu talebelerini, bunları kır sohbetine götürüyor bir yere. Taleben biri biraz saf görünümlüymüş taleben biri. Diğer talebeler bunu alay ederlermiş bununla. Bir kıra gidiyorlar. Hoca ben soruyor şimdi talebelerine. Yavrum, acaba nereye oturalım? Şimdi bak etrafa bakalım. Münasip bir yer. Tabi herkes bakıyorlar. İşte ağaçlık, yeşillik böyle güzel bakıyorlar. Bu tabi susuyor saf olanı. İsmi Ahmet'miş de. Hoca bunu soruyor şimdi. Ahmet sen dersin. İşte duruyor da o da bir yere gösteriyor, işaret ediyor ama taşlık, kumluk ve güneşli bir yer. Diğer talebeler işte gülüyorlar, gülümsüyorlar şimdi. Hocam ya o saf Ahmet be. Aslında bu kadar ağaçlık yer var, yeşillik var, güzel yerler var. Oturalım orada. Taşlık, üzerine güneş. Hoca soruyor şimdi Ahmet'e, yavrum neden sen burasını tercih ediyorsun bu, burası, bu güneş yeri, bu taşlık yeri burasını? Tabi susuyor. Yavrum söyle. Hocam otlara baktım, çayır çimene baktım, hepsi Allah zikrediyorlar böyle. Baktım bunlara böyle. Her biri böyle diye. Allah, Allah, Allah diyor hepsi böyle böyle diyor böyle. Onu Allah derken onun üzerine basamam hocam diyor. Basamam diyor. Aziz cemaatimiz, alem başıboş değil ama. Başıboş değil böyle.